Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.
Planlı olmak.
Ha? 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 Ali benden önce mi kalkmış?
<laughs> Şuna bak. <laughs>
Ha? Ha? Hmm. <laughs> Günaydın. İyi sporlar. Ali, Ali kalksana. Ne işin var senin burada? Ali, Ali.
Ha?
Yok, bu böyle olmayacak.
Ay! Ha? Ha? Ne?
Gerçekten tüm gece orada mı uyudun? İnanamıyorum.
Ha? Ne yapayım? Akif Hoca'nın dedikleri hala aklımda. Ben de gittim sabaha kadar spor yaptım. Ne zaman uyudum onu bile hatırlamıyorum.
<laughs> Evet, fark ettim. En son rüyanda koşuyordun. <laughs>
Çok havalı değil mi? Yorgunluktan uyuyakalana kadar spor yapmak.
Hı hı, bu böyle olmaz. Planlı olursan kocaman gibi sağda solda uyumazsın.
Hmm, o ne?
İşte otuz güne ayırdığım programım. Hangi gün, hangi saatte ne yapacağım bellidir.
Aa.
<laughs>
Hmm. Aslında haklısın. Hmm. Ben de program yapmak istiyorum. Hop. Hmm. Hoppa. <laughs>
Hmm.
Hop.
Hmm.
Hı?
<laughs> Güzel havayı mı değerlendiriyorsunuz?
Onu da yapıyoruz tabii.
Bana program yapıyoruz. Gelsene, sen de yardımcı olursun.
Çizgilerin yamuk olmasını oh,
Aa, of.
istemeyiz.
Aa şey, bu ok da bir türlü yerinde durmuyor maalesef. Ben artık gideyim.
Aa,
Hı. Haftanın beş günü her sabah koşu ve ip atlama.
Günde beş öğün beslenme. Üçü ana, ikisi ara öğün. Protein ağırlıklı.
Harikulade.
Bu programdan sonra belki Akif Hoca'nın gözüne girebilirim.
Akif Hoca beni övünce Ali nasıl bozuldu gördünüz mü?
Akif Hoca Hasan'ı neden bu kadar tutuyor bir türlü anlamıyorum.
Kendini benimle bir tutuyor galiba. Büyük bir hata.
Ali de yetenekli aslında.
Çünkü Hasan çok yetenekli bir sporcu.
Aynen öyle. Bunun için yetiştirilmiş zaten.
Neyse ne.
Neyse ne. Hmm. Hı? Hı.
Tüm öğrencilerin dikkatine.
He?
Antrenman sahasına bekleniyorsunuz.
Hı? Hmm.
<clears throat> Yeni bir antrenman stili geliştireceğiz.
<laughs> Nasıl çalışacağız acaba?
Bugünden sonra tüm sporcular haftada bir gün ikili gruplar halinde birbiriyle yarışacak. Müsabakalar birbirini tamamlar şekilde olacak.
Çok çekişmeli olacak.
Sizin başarınız veya başarısızlığınız arkadaşınızı da etkileyecek.
Yandık.
Yarışmanın ayrıntıları duyuru olarak kapılarınıza asılacak.
<laughs> Hazır ol Ali.
Ben çoktan hazırım. Ha?
Takımlar belli olmuş. Hasan, Zeynep ve İbrahim'le aynı takımdayız.
Ha? Hmm.
Hadi herkes çalışmaya.
Evet, herkes çalışmaya. Hadi bakalım. Tembellik yok. Hı. Kendimizi kanıtlamak için iyi bir fırsat.
<laughs> Hasan'ı rekabet için değil yani, öyle mi? <laughs>
Aklımdan bile geçmedi. Ne alakası var?
Herkes yerini alsın. Hmm. Hmm. Hmm.
Ha? Üzülme Hakan. Çok fark atmayacağım sana.
Dikkat et de geride kalma.
<laughs>
Siz okçular hedefi on ikiden vuracaksınız.
Mete'nin dediği doğru. Ayrıca koşucularımız iki kişi olacak. İki kişilik bir bayrak yarışı yani.
Aa, ama hocam.
Yarışa Ali ve Sevde başlayacak.
Hocam.
Hedef tahtasını on ikiden vuran öğrenci, tenis sahasında bekleyen arkadaşına başlama komutunu vermiş olacak. Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Elinden geleni yap. Yarışı biz kazanacağız Ali.
Aynen öyle.
Üç, iki, bir.
Evet.
İşte bu kadar.
Hedefe varmak için çalış dedin dur. İşte başarıya giden yol budur. Sağlıklı beslen, hep spor yap. Sabah erken kalk, zamanında yat. Derslerimize çok sıkı çalışırsak, dostlarımızla iyi anlaşırsak, önce kendine güven, gerisi gelir. Zorluklar teker teker geçilir.
Yazık sana.
Durmak yok. Gözümüz tam hedefte, kim durabilir ki bizim önümüzde? Güç, azim ve çok çalışmayla bir numara oluruz.
Durmak yok. Gözümüz tam hedefte, kim durabilir ki bizim önümüzde? Güç, azim ve çok çalışmayla bir numara oluruz kolayca. Gün gelir ve gün geçer, hayallerin gerçekleşir. Hayalini kurduğun hayat önündedir. Çok çalışmayla, iyi ahlakla, belki bugün değil ama yarın elbet senindir. Bizim çocuklar bugün çok çalışıyor, el ele verip engelleri aşıyor. Ülkemizin gururu olacaklar, bayrağımızı göklerde dalgalandıracaklar. Gözümüz tam hedefte, kim durabilir ki bizim önümüzde? Güç, azim ve çok çalışmayla bir numara oluruz. Durmak yok. Gözümüz tam hedefte, kim durabilir ki bizim önümüzde? Güç, azim ve çok çalışmayla bir numara oluruz kolayca.
Evet. B takımı kazandı.
Ne olurdu sanki biraz daha erken gelseydin.
Hı? A, takımca kaybettik.
Akif Hoca sadece beni yarıştıracaktı. Senin yüzünden kaybettik.
Ali ile Sevde aynı anda bitirdi. Madem öyle daha hızlı koşsaydı.
Hadi gidelim.
Çok saçma. Kendi başarısızlığını sana yıkmaya çalışıyor.
Ben şimdi ne yapacağımı çok iyi biliyorum.